Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? The Center at çiftliğindeyiz. Dün akşam buraya ulaştık. Bekir abimin misafiri olduk. Sağ olsun o da burada at işleriyle at turu düzenliyor. Buranın adı The Center. Buraya gelirseniz uğrayın. Selamımızı da söyleyin. Gereken her türlü yapılır.
Eyvallah.
Bekir abim de sağ olsun çok iyi bir insan.
Eyvallah.
Atlarımızın nal zamanı gelmişti. Kendi nalbantını çağırdı. Bize yardımcı oldu. Şimdi sizlerle beraber nallama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Çevrede at olduğu için dişi atlar, bizim atlar biraz huysuzlanıyor. O yüzden bakalım. Biraz kolay olmayacak gibi duruyor. Nalbant kardeşim de bu.
Bir tane nal yok ayağında.
Maşallah genç yaşında
Ayaklar niye o kadar küçük abi?
mesleği eline almış.
Hmm, küçük ya ayakları, tırnakları.
Abi bu yavru çok genç ya.
Bakalım.
yedi sekiz yaşında dediler abi.
İsim neydi kardeşim senin?
Mustafa abi.
Eğer benim
Mustafa kardeşim şimdi bizim atları gerekeni yapacak. Biz de izleyeceğiz arkadaşlar. Yolda bazen biz yapmak zorunda kalıyoruz. Püf noktalarını soracağım sana Mustafa. Bu işi bize biraz bellet.
Geliyor mu abi? Ben ya yok. Bu tarafa geçsin abi, tasmasına takalım. Ya da istiyorsan şu elden şöyle kaydıralım, şuraya takalım. Sağa sola git.
Bir ele kalsın mı? Tamam.
Bekir abim bu işlere gönül verenden arkadaşlar.
Şey akıllı nereye?
Atları gerçekten çok seviyor. Küçüklüğünden beri bu işi de artık meslek haline dönüştürmüş.
Sen mi alıyorsun böyle?
Evet abi.
Yani buraya gelirseniz tanışmanızı gerçekten tavsiye ederim.
İnşallah.
Bir çayını için.
Çıkın çıkın gelin. Bekleriz.
<laughs> Aynen. Şimdi
Bunlar çok mu küçülmüş dedin ya?
Abi bunlar çok küçük.
cinsinden mi öyle acaba bunlar?
Yok abi. Normalde büyüktür. Çok kısaltıyorlardır.
Biz çıktık ama bu üçüncü nalı.
Asfaltta falan çok gittiğimizden.
Önceki yapan hiç düzlememiş. Direkt nal çakmış abi.
Dur.
Kapalı nal var.
Bizim orada genelde kapalı nal vururlar atlara.
Evet abi.
Bu açık nalla kapalı nalın farkı ne oluyor? Hangisi daha iyi usta?
Abi kapalı nal atın ayak şeyini bozuyor.
Yapısını bozuyor değil mi?
Hmm.
Hava almadığı için mi öyle oluyor?
Hem çürü diyor.
Hmm. Bunları en son ben nalladıydım. Yolda mecbur kaldık. Nalbant yok piyasada. Biraz çırak yetiştir kendine Mustafa.
Allah abi.
Bu mesleğin yürümesi lazım Türkiye'de. Ben Bekir abi.
Abi. Hem fikiriz.
Aynen.
Hem fikiriz. Tükenmekte olan bir meslek.
Çok da gerekli bir meslek yani.
Çok da gerekli bir meslek, özellikle bizim ülkemizde.
Atların bizim ülkede önemi ve yeri belli.
Atla, at bizim ata, ata mirasımız aslına bakarsan.
Öyle abi, at Türk'ün kanadıdır diye boşuna dememişler yani.
Bizim, evet.
Böyle bir devlette, millette yani bu işi yapanın az olması beni üzüyor.
Atın üstündeki Türk değilse yük derler.
Yani öyle.
Büyükler.
Ne oldu?
Bükemiyorum lan ya.
Ben de dedim bacağım boşa çıktı. <laughs>
Lastik nal da yapıyor mu?
Yok abi. Ben sana vermiyorum abi.
Onlar iyi de iyi olmuyor mu?
Efendim abi?
İyi olmuyor mu?
Lastik mi almış?
Evet.
Vallahi abi. O da bunun aynısı. Şunun plastiği gibi düşün.
Bunlar kayıyor diye diyorum.
Kullanım yerine göre fark gösteriyor değil mi?
Ya onu genellikle at arabacılar takıyor abi.
Asfaltta gidenler.
Ha.
Kaymaması için.
Hmm. Gene de biraz çakmışsın değil mi usta?
Evet abi.
<laughs> İnsan mecbur kaldım her şeye
Tabii. Ya biraz göz, biraz mantık.
öğreniyor ya. Aynen. Ufaktan da zaten aynen.
Yapılamayacak aslında bir iş yok.
Biraz boşluk bıraktık da çoğunda
Ama tabii tabii mesle asıl mesleği icra edenler tabii onlarınki kadar olmasa da günü kurtarmak adına olabilir.
işe erbabına bırak demişler abi. Yani biz günü kurtarmak için bulaştık. Yoksa <laughs> yapabildiğimiz bir şey değil yani öyle dört dörtlük. Yus- şey diyor yani koca Yusuf, Deli Yusuf, Köroğlu'nun babası işte.
Ee,
İş erbabına bırakmayanın diyor ahmaklığı yedi düvele diyor türkü olur diyor ya.
tabii.
O hesap. Her işin bir şeyi var. Ustası var. Ama bu aletlerden bize lazım ha. Nereden buluruz kardeş bunları?
İnternetten abi.
İnternetten mi getireceğiz?
Set halinde var ya.
Değil mi?
Antep tarafına falan geçeceksin mi?
Antep'e geçmeyiz abi buradan. Buradan Karadeniz tarafına dönecek herhalde biz bu gidişten. Çünkü sıcak bize yaramıyor ya. Atlara da sıkıntı.
Evet.
Kışın belki ineriz o taraflara doğru.
Oralarda çok ya.
Aynen.
Atın nalcılığı iyi ya.
Hmm.
Ben belki hani dişi atlardan dolayı biraz rahat durmaz dedim de yine duruyor.
Yok. Şimdi bitmezden ne yapacağım?
Dur bakalım. Demek ki bunun ilmini biz bilmiyoruz kardeşim.
Eğerin altına biraz keçe koysak.
Keçi aradık da onu da bulamadık abi.
Ya evet abi. Daha evet.
Yok keçe yok evet.
Hmm.
Kesin kaybetmiştik ya.
Degoya değmiş.
Ne abi?
Degoya değmiş eğer
Evet.
mantar olmuş abi.
Bu kaç ay gider kardeş mesela şimdi?
Nasıl geçiyor abi?
Vallahi abi.
Kendi, kendi patlaması mı gerekiyor?
Biz günlük otuz kırk kilometre yol alıyoruz aşağı yukarı.
Gider abi.
İki ay gider mi?
Eğer vurdukça da devam eder.
Yani şey nal erir. İki.
Bize çivi düşmezse çivinin oluk yerleri oluyor değil mi bunda? Bize bizimkilerde mesela çivi başı eridiğinden nal düşüyor.
Nasıl abi? Evet abi.
Senin nallar nasıl? Çivinin yeri yuvası var mı değil mi?
Var abi var.
He.
Yuva olmazsa nasıl çakacağım?
Yani başı bitince nal düşmez.
Yok.
Nalla beraber eriyip gidiyor değil mi?
Evet abi.
Hmm. Nallar bunlar arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber izleyip göreceğiz. Şu an Karayel'in nallanma işine başladık. Birazdan Tulpar Hürbe'yi nallama işlemini gerçekleştireceğiz.
Tırnağının küçük olması bir zarar vermez değil mi?
Efendim abi?
Tırnağının küçük olması.
Ya aslında bu.
Bak. Dur oğlum.
Onun şimdi büyük olması lazım. Yaşı da var zaten.
Artık zamanla büyür galiba.
Ya da yanlış nal çakımından dolayı.
Yaş kaç kardeşim senin?
yirmi iki abi.
yirmi iki. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
iki.
İyi. Bırakma aman mesleğini. Güzel mesleğin var.
Dur oğlum.
Evet.
Severek yapayım belli zaten.
Seviyoruz abi sen.
Atlarımız biraz önceden tırnakları düzenlendiği için fazla uzun sürmedi. Şimdi inşallah bu nallar uyar.
Uymaz abi normalde de. Uy.
Küçülteceksin mi?
Yapacak bir şey yok. Kesecek ya da.
Hmm.
Kesmek gerekirse.
En küçüğü o zaman senin.
Bir tane mi atlar?
Bir tane, bir tane daha var.
İki tane.
Onun ayakları biraz büyük sanki ya bundan.
Diğeri de mi?
on iki büyük evet.
Bunlar dörder çivili mi? Dört, sekiz.
Evet abi.
Bizimki kapalı olanlar altı taneydi çivileri.
Ya ben de zaten buna sekiz tane çivi atmayacağım ki.
He.
Atılmaz bu durumda sekiz tane çivi.
Hmm. Bayağı da yaklaştırmışsın ha. Arka ön fark ediyor mu bunlarda?
Evet abi.
Hmm.
Tek yapraklılar ön, çift yapraklılar da arka işte.
Ee, ayağını atışına göre değil mi? Tırnağını vurmasın diye.
Evet abi.
Hmm. Senin ustan kim kardeş? Buradan ona da selam gönderek.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali abi, böyle mesleğin devamını sağladığın için sana teşekkür ediyoruz. İnşallah bu arkadaş da yeni ustalar yetiştirir. Bizim atlarımız da nalsız kalmaz. Atlarımızın ayakları biraz küçük olduğu için arkadaşlar, o yüzden biraz uğraştırıyor bizi. Ama ustamız gerekeni yapıyor şu an.
Kapalı nal da çakabiliyor musun?
Çakıyorum abi. De kapalı al almıyorum.
Ee, biz, bende şey var kapalı nal. Bir bak, olmadı öbürü uğraştırırsa kapalı naldan çakan.
Ya bu çok küçükmüş tırnaklar. Diğer bununkinden büyükse diğer şey olur.
Ee, bir bakak ona göre.
Diğerinki büyük büyük. Bununki küçük.
Hmm. Ama bunu al daha iyi dedin diye yani gönlüm bundan yana.
Bu bizimkinden de kalın ha.
Hmm.
Bundan hakikaten küçülmüş bayağı bu.
Aynen. Bilmiyorum görüntü kalitesini nasıl ama arkadaşlar benim buradan iyi görünüyor. <clears throat>
Şşş, dur.
Dur oğlum.
Biraz tırnak küçük olduğundan arkadaşlar uğraştırdı arkadaşımızı. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.